Güçlü bir Türkiye için üreten bir toplum olabilmek. Yani üretmemiz gerekiyor. Tabii üretebilmemiz için de çok güçlü bir ekosistemimiz olması gerekiyor. O ekosistemin de en önemli kısmı bu tedarik zinciri. Yani ihracat rakamlarını artırmak istiyorsanız arkanızda çok güçlü bir sistem olması lazım. Yoksa rakamlar artması mümkün değil. Biraz önce hep bakıyorum Apple'ın e, iki bin dörtteki ve iki bin yirmi ikideki cirolarına filan. E, bizim de bu rakamları yakalayabilmemiz için tabii mutlaka yakalayabiliriz. Çok güçlü bir tedarik zincirine sahip olmamız gerekiyor. Üreten bir toplum olmamız gerekiyor. Üretmemiz gerekiyor. Şimdi TUSAŞ uzun yıllar ihracat şampiyonuydu. Tabii son yıllarda e, yine gururla e, isminden bahsettiğimiz bir firmamız e, bizi geçti. Aslında bu da güzel. E, geçilmek, beraber mücadele etmek çok hoş bir şey. Ama burada tabii beni rakamlar halen beni mutlu etmiyor, sizi de mutlu etmiyor, S S B de etmiyor, devletimiz de etmiyor. Yani bizim hedefimiz trilyonlara çıkmak, yani milyar dolarlar değil. Tabii burada baktığımız zaman TUSAŞ benim hedefim vardı. Havacılık yapısallarının iki yılda bir milyar dolar. Sadece özgünlerden bahsetmiyorum. Ticariler bir milyar dolar. beş yılda da iki milyar dolar. Sadece benim hedefim. Havacılık yapısallarının hedefiydi. Tabii pandemi bize şunu gösterdi. Bu hedefleri aslında tedarik zinciri pandemide yaşadık. Bunu hiç kimse bugüne kadar pandemi dönemi gibi hissetmemişti. Ya, yani tedarik çok güzel, çok önemli, çok faydalı, yapılması lazım, ekosistem diye aşağı yukarı her konuşmada bahsettik. Fakat ne zaman bu pandemi oldu, tek kaynağın, sizi destekleyen bir sistemin olmamasının sıkıntısını yaşadık. Bakın burada Boeing'den, Airbus'tan arkadaşlar vardı. Onlarla aşağı yukarı her gün görüşüyoruz. Ve halen o üzerimizdeki sıkıntıyı atamadık. Yani halen iki bin dokuza iki bin on dokuza dönemedik. Dönmeye çalışıyoruz. Çünkü sebebi şuydu. Tek kaynak ne kadar tehlikeli veya ülke içerisinde bu kaynakların olmaması ne kadar tehlikeli. Ve ikincisi bir tercih kullanıyorlar. Bakın eğer sizin ülke içeride kaynak yoksa dışarıdaki O E M'ler tercih kullanıyor. Yani oradaki veya e, supplier'lar tercih kullanıyor. Türkiye birinci tercih olmuyor. Sonda eğer kalırsa size verecekler. Tabii bu bize birçok ders verdi. Pandemi dönemi ben diyorum dersimizi aldık. Bazen Murat Bey'le çok özel görüşüyoruz.
Bu şirketleri nasıl güçlü hale getirebiliriz? Çünkü şirketleri güçlü hale getirmek demek, ihracatı artırmak demek. Yani aslında lafın özü, mesela ben TUSAŞ olarak binlerce şirketle çalışıyorum. Abartarak söylemiyorum. Rakamlar doğru. Bunun iki yüz tanesi çok yoğun çalışıyorum. Bu rakam daha önce yüz elli civarındaydı. iki yüzü geçtik. Biraz önce burada Mehmet Şahan vardı, sanayileşme direktörümüz. Dedim ki Mehmet, artık şu üstündeki stresi al. Özgün ürünler bastırıyor, ticari ürünler bastırıyor, kapasite oluşturmamız lazım. Bakın, Türkiye olarak kapasite oluşturmamız lazım. Oluşturabilmemizin tek yolu bu KOBİ'lerimizin sayısını artırmak ve sağlıklı, güçlü, üretebilen KOBİ'ler oluşturmak. Hedef bu. Çünkü eğer benim KOBİ'm yoksa, beni destekleyen bir sistem yoksa TUSAŞ'ın helikopter üretme ihtimali yok. Birkaç tane üretiriz. Ama yüzlerce, binlerce üretemeyiz. Hürjet, yüzlerce, binlerce üretmek istiyorsak arkada onu destekleyen bir sistemin olması gerekiyor. Ve çeşitli olan kaynakların yerli ve milli olması, ülke içerisinde olması ve bunların da desteklenmesi gerekiyor. Ben mesela strateji başkanlığı da yaptım. O zaman bir hedefimiz vardı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında TUSAŞ elindeki işlerin yüzde yetmiş beşini yan sanayisine aktaracaktı. Ha bu rakamlara ulaştık mı? Hayır, ulaşamadık ama burada gerçekten de pandeminin ciddi etkisi oldu. Yani hani bunu, çünkü elimizdeki işler gitti, iş alamadık, O E M'ler işlerini kaybetti. Ve bu doğrultuda hedeften şaşmamamız gerekiyor. Yani TUSAŞ büyüyecekse KOBİ'lerle beraber büyüyecek. Şunu unutmamamız gerekiyor. Birlikte büyüyeceğiz, birlikte güçlü olacağız, birlikte üreteceğiz. Ya bu, bu çok önemli. Yani bir, bir takım olacağız. Tabii burada e, biz KOBİ'lerle ilgili neler yapıyoruz? Çok kritik bir nokta. Mesela önce, şimdi bazen öyle durum oluyor ki biraz önce arkadaşlar bahsetti. Aramak da yetmiyor. Yani KOBİ arıyoruz. Yoksa ne yapacağız? Kurduruyoruz. Onu teşvik ediyoruz. Mesela biz TUSAŞ olarak, yani bizim öncülüğümüzde Kayseri'de ve e, Kahramanmaraş'ta havacılık başlattık. İki fabrika kurduk. Biz aslında ortak olmak istemiyoruz ama bazen küçük KOBİ'ler bizi yanlarında görünce kendinden daha güçlü hissediyorlar. Hal böyle olunca tabii biz de e, minimum da olsa bir ortaklığın bir e, Şirketin bir parçası oluyoruz. Ama burada şu noktayı e, dikkatinize çekmek istiyorum. Bunları önce oluşturacağız. Yani KOBİ'leri kurduracağız veya oluşturacağız. Ama burada yetmiyor.
Tamam.
Geliştireceğiz.
Bir cihaz getir değiştirelim.
Bakın biz bu süreci beraber e, S S B ile çok iyi şekilde arkadaşlarımız yürütüyor.
Mesela ya ses şey yapacağız da basınca sakinleşir.
Bu firmalar ke- kendi hallerine bırakamayız.
Değiştireceğiz sadece veya ses kesilir yoksa.
Geliştireceğiz. Bir devamı var. Büyüteceğiz.
Dur ben
Sonrasında hep beraber kazanacağız. Tabii burada e, bize düşen görevler var. O E M olarak arkadaşlar çok güzel izah ettiler. Yani herkes alanındaki işleri yapsın. Yani her işe, her pastanın her parçasına tabiri caizse yani saldırmasın diyelim. Yani daha daha doğru bir tabir. Şimdi çünkü onları büyütmemiz gerekiyor. Tabii burada saygıdeğer başkanımız belirtti. Bunları korumamız da gerekiyor. Yani koruyamazsak, yani bakın mesela insan kaynağı hepimizin konuştuğu bir konu. Ben KOBİ'lerimin insan kaynağını kendi bünyeme çekersem KOBİ'lerin yaşama şansı yok.
Evet, çekmiş.
Ben bu KOBİ'leri ne yapmam gerekiyor? Korumam gerekiyor, kollamam gerekiyor, desteklemem gerekiyor.
Tamam tamam.
Zaten devletimiz son yıllarda, bunu da tabii devlet büyüklerimize teşekkür ediyoruz, ciddi destekler verdiler.
Bilmiyorum. Belli bir işte. Öyle.
Tabii burada bu kısım devlet ve O E M'lerle ilgili kısımdı.
Ses kendi Sonra işte
Sonra ben
Bir de bizim şu özelliğimiz var.
bilemedim abi.
Yani S S B de böyle düşünüyor. Farklı düşündüğünü zannetmiyorum. Biz bir KOBİ alıp hedefimiz Tier bir yapmak.
Sabah geldiğim işte ondan biraz ses seviyesi yok şu an. Sen de
Doğrudan büyük O E M'lere isim de zikredebiliriz.
ya.
G E olur, Airbus olur, Boeing olur, Sikorsky olur,
Yani programda kıs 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 kıs
Bakarız ya, varsa yoksa.
Lockheed Martin herhangi bir şirket olur.
kıs ben yapamıyorsun değil mi?
Onlara doğrudan iş yapmak istiyoruz. İnanın bizi en çok mutlu eden olay bu yani.
Şeyler
Rakip değil. Hatta rakip olalım. Ben rakip olmayı bile seviyorum. Yani bizim yetiştirdiğimiz firmalar bizim rakibimiz olsun. Çok çok önemli bir nokta. Şimdi burada tabii son fazla da vakit almayayım. KOBİ'lere düşen görevler neler?
Bu arada ben
Şimdi söyledik yani O E M'ler korusun, gözetsin, kollasın, desteklesin.
Şimdi görsel yapmış olabilir.
Hı hı.
Onların hak edişlerini çok kısa sürede ödesin ki onlar da mağdur olmasın, büyü-, büyümeleri hız kesmeden sürdürülebilir olsun, sağlıklı olsun.
Havaalanında baktım da standlar boş. O standlar da genel müdüriyet arasında oynamak lazım. Ve sabah çekemezdi kesin.
Bu çok önemli. Şimdi KOBİ'lerin de şuna dikkat etmesi gerekiyor.
Konferans çekelim. Ben T S K'daydım.
Bu maratonun uzun nefesli olduğunu unutmamak gerekiyor.
Şimdi size bunu anlatmak çok Yine üretim yapalım.
Yani bu paperwork'lardan kaçmak yok.
Çekemedim.
Dünya neyi gerektiriyorsa her türlü kalite sistemini, güvence sistemini, evrak sistemini güncellemesi gerekiyor.
Açılış mı ayrı, orayı mı çekeceğiz?
İkisi de kullanıcı beraber.
Bilginin önemini algılaması gerekiyor ve kavraması gerekiyor. Bilgi bir güçtür.
Aynı anda iki tarafımız çekeceğim.
Bunu bünyesi tutması gerekiyor. Onun için de güçlü bir insan kaynağına ihtiyaç var.
Ama mesela mesela çocuklar çalışkan başkan arkadaşlar ben konuşuyor.
Yani eğer iyi bir insan kaynağı yoksa, ya koruyamıyorsa, kaçırıyorsa, şimdi bunun farklı sebepleri var.
Ama ben çekilen S S K'lar ben arada destek olmak için ondan sonra çıkan arkadaşlarım.
Yani sadece amaç günü kurtarmak olmamalı. Planlarımız kısa, orta ve uzun vadeli olmalı. Ve plandan hiç şaşmamamız gerekiyor. Yani ne S S B olarak, ne TUSAŞ olarak veya Aselsan olarak, çünkü hedeften sapma, sapmamak gerekiyor.
Tam mesela başkan
Yani hedefe emin adımlarla yavaş yürürseniz hedefe ulaşırsınız.
Ama tamamen dışarıdan insanlar destekli onların
Yani biz bir KOBİ'yi, çok var aramızda burada arkadaşları tanıyorum, Tier bir oldular.
mesela Meksika
Ve çok güzel işler yapıyorlar. Artık bizden de bağımsızlar.
S S K'ların dışarıda onlar.
Bize de ihtiyaç duymuyorlar. Türkiye'deki ekonomik sıkıntılar bile onları etkilemiyor. Zaten hedef de bu değil mi? İhracat rakamlarını artırdığımız zaman bunu şirketimiz hissetmeyecek.
Ama onu biz S S K'da koalisyon başkası yapmışız. Sen de konuşmaya çek.
Yani amacımız da bu.
Kim bilir dışarıdan geldi arkadaşlar ya da içeride.
Yani burada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani beraber sadece bu terazide veya bu e, gemide herkesin kendine ait sorumlulukları var ve görevleri var.
Onu analiz ettiler mi? Tabii çalışıyorlar ya. Böyle bir
Yani bunları dengede tutmak gerekiyor. Birbirimize destek olmamız gerekiyor. Ve günün sonunda da emin olun, yani bu KOBİ'ler geliştiği anda bu otomatikman hiç tereddütsüz ihracat rakamlarına yansıyacak.
Başkan çağırmış. dokuz on önce demiştik başkanımız.
Ya ben diyorum dünya tersine mi döndü?
Hayır.
Airbus bana iş getiriyor, Boeing iş getiriyor, yapamam diyorum.
Telefonunu aldı.
Ya böyle bir şey görülmüş değil.
Yok on üç
Yani e, biz normalde iş için saldırmamız gerekiyor. Kapasitem yok diyorum. Bunu destekleyecek ekosistemim yok diyorum. İşte bugünlerin geride kalması umuduyla teşekkür ediyorum.
Tamam. Tamam. Evet.